Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, önümüzdeki sezon için savunma hattını güçlendirme planları yaparken, transfer listesine sürpriz bir isim ekledi. Sarı Kırmızılılar, Belçika Ligi'nde bu sezon şampiyonluk yaşayan ve performansıyla dikkat çeken Japon stoper Koki Machida'yı takibe aldı. Hem genç yaşına rağmen deneyimi hem de fiziksel özellikleriyle öne çıkan Machida, Galatasaray'ın savunma hattında aradığı güç ve dengeyi sağlayabilecek bir oyuncu olarak değerlendiriliyor. Taraftarlar, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde takımın başarısını artırmak için bu tür takviyelerin kritik olduğunu düşünüyor. Galatasaray'ın scout ekibi, Machida hakkında olumlu raporlar hazırlayarak teknik heyetin dikkatine sundu. 27 yaşındaki stoperin, 1.90 boyuyla hava toplarında büyük avantaj sağladığı ve maç içinde yaptığı etkili müdahalelerle takım savunmasına güven verdiği belirtiliyor. Bu özellikleri, savunmada hem fiziksel hem de taktiksel bir güç kaynağı olarak takımın öncelikli ihtiyaçlarını karşılayabilir. Ayrıca Machida'nın Belçika Ligi deneyimi, onu farklı oyun stillerine hızlı adapte olabilen bir oyuncu haline getiriyor. Bu da Galatasaray'ın çok yönlü mücadele edeceği yerel ve uluslararası arenalar için önemli bir artı. Machida'nın hem Belçika Ligi'nde hem de Japonya milli takımında aldığı süre ve performans, oyuncunun istikrarını gözler önüne seriyor. Bu sezon Union SG formasıyla toplam 48 maçta görev alan Machida, aynı zamanda bu karşılaşmalarda skora da katkı yaptı. Japonya milli takımında ise 17 maçta oynayarak uluslararası deneyimini pekiştirdi. Bu durum, oyuncunun hem kulüp hem de milli takım seviyesinde yüksek performans gösterebilen bir futbolcu olduğunu ortaya koyuyor. Galatasaray, Machida'yı kadrosuna katarak savunma hattında hem tecrübe hem de gençlik dengesini yakalamayı hedefliyor. Transfer sürecinde Machida'nın Union SG ile halen bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Piyasa değeri yaklaşık 11 milyon euro olarak belirlenen oyuncu için Sarı Kırmızılılar resmi teklif hazırlığında. Yönetimin hızlı hareket etmesi bekleniyor çünkü Machida'nın yetenekleri ve potansiyeli birçok kulübün ilgisini çekiyor. Bu yüzden Galatasaray'ın elini çabuk tutması, transferin gerçekleşmesi adına büyük önem taşıyor. Taraftarlar, bu gelişmeleri heyecanla takip ederken, kulüp yetkililerinden olumlu haberler bekliyor. Sonuç olarak, Koki Machida'nın Galatasaray'a transferi, takımın hem defansif anlamda güçlenmesini sağlayacak, hem de Şampiyonlar Ligi ve lig yarışında rekabet gücünü artıracak kritik bir hamle olarak görülüyor. Japon stoperin oyuna kattığı dinamizm, sertlik ve liderlik özellikleri, Galatasaray'ın gelecek hedefleri için büyük önem taşıyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda, sarı kırmızılı takımın defans hattında önemli bir dönüşüm yaşanması ve başarı yolunda önemli adımlar atılması bekleniyor.
Taraftarlar ise, Machida'nın Galatasaray formasıyla nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Galatasaray'ın kulislerinde, FIFA Süper Kulüpler Dünya Kupası'nın bir sonraki edisyonunda olası bir yer alma ihtimaliyle ilgili yoğun bir hareketlilik ve beklenti havası hakim. Resmi bir açıklama henüz yapılmamış olsa da, kulüp yönetimine yakın kaynaklar, takımın üst yönetiminin bu prestijli turnuvaya katılımı garantilemek için sağlam bir strateji hazırlamakla meşgul olduğunu aktarıyor. Bu fırsat, Türk futbolunun önemli temsilcisi olan Galatasaray'ı tekrar dünya futbolunun odak noktası haline getirecek nadir bir şans olarak görülüyor. Taraftarlar arasında büyük bir umut ışığı yakan bu gelişme, Galatasaray'ın uluslararası arenada en büyük futbol devleriyle karşılaşmasını ve geçmişteki şanlı günlerini yeniden canlandırmasını mümkün kılabilir. Kulüp içinde ise yönetim, seyahat lojistiğinden kadro takviyelerine kadar tüm detayları hızla koordine etmek için yoğun mesai harcıyor. Amaç sadece turnuvaya katılmak değil, aynı zamanda beklentilere uygun, güçlü bir performans sergilemek. FIFA ile yapılan stratejik görüşmeler ve iletişimler, Galatasaray'ın bu zorlu mücadeleye eksiksiz hazırlıklı olması için sürdürülüyor. Bu turnuvada forma giymek, oyuncular için de büyük bir uluslararası deneyim fırsatı anlamına geliyor ve bu deneyim, hem yerel ligde hem de Avrupa sahnesinde gösterilecek performansa olumlu katkı sağlayabilir. Taraftarlar ise heyecanla gelişmeleri takip ederken, bu olası katılımın kulübün geleceğine nasıl etki edeceği ve Galatasaray'ın dünya futbolunun bu önemli arenasında ne kadar ileri gidebileceği üzerine heyecanlı tartışmalar yapmaya devam ediyor. Galatasaray'ın FIFA Süper Kulüpler Dünya Kupası'nda yer alma ihtimali, sadece kulüp içinde değil, Türk futbol kamuoyunda da büyük heyecan yarattı. Bu prestijli turnuvada boy göstermek, Galatasaray için adeta yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Taraftarlar, sarı kırmızılı ekibin dünya sahnesinde yeniden parlayacağını hayal ediyor ve bu beklenti, şimdiden takıma ekstra bir motivasyon kaynağı sağlıyor. Yönetimin kararlı adımları ve oyuncuların hırslı duruşu, bu büyük hedefin gerçekleşmesi durumunda ortaya çıkacak başarı hikayesinin temel taşlarını oluşturuyor. Öte yandan, kulübün bu büyük organizasyona hazırlanırken karşılaşacağı zorluklar da azımsanmayacak. Rakiplerin dünya çapında güçlü takımlar olması, Galatasaray'ın sahada maksimum performans göstermesini zorunlu kılıyor. Ancak takımın hem teknik kadro hem de oyuncu kalitesiyle bu zorlukların üstesinden gelebileceği yönünde güçlü bir inanç var. Taraftarlar, bu önemli turnuvada Galatasaray'ın nasıl bir mücadele vereceğini ve takımın Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edip edemeyeceğini büyük bir merak ve heyecanla bekliyor. Bu heyecan, kulüp tarihine yeni bir sayfa açma potansiyeli taşıyor.
Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Galatasaray taraftarları, FIFA Süper Kulüpler Dünya Kupası'nda yer alma ihtimali sizce kulübümüz için ne ifade ediyor? Böyle prestijli ve global bir organizasyonda boy göstermek, hem takımın hem de Türk futbolunun itibarını önemli ölçüde artırabilir. Sizce Galatasaray bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirebilir mi? Takımımızın mevcut kadrosu ve teknik ekibi, dünya futbolunun en güçlü takımlarıyla rekabet edecek seviyede mi? Bu büyük heyecanın taraftar olarak üzerinizde nasıl bir etkisi var, beklentileriniz ve heyecanınız ne yönde şekilleniyor? Bu tür uluslararası platformlarda elde edilecek başarıların, Türkiye Süper Ligi'ndeki performansa nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz? Oyuncularımızın deneyim kazanarak hem bireysel hem de takım olarak gelişmeleri mümkün. Ancak bunun için yönetimin sadece turnuvaya katılmakla kalmayıp, aynı zamanda güçlü bir kadro kurması gerektiğine inanıyor musunuz? Transfer politikalarında ve takım planlamasında hangi adımların atılmasını bekliyorsunuz? Sizce Galatasaray, bu hedef doğrultusunda yeterince kararlı ve hazırlıklı mı? Bu konudaki görüşleriniz, takımın geleceği için oldukça önemli. Son olarak, Galatasaray'ın dünya futbol sahnesinde başarılı olması, kulüp tarihine nasıl bir etki yapar sizce? Taraftarların takıma olan bağlılığı ve motivasyonu bu tür büyük başarılarla nasıl değişebilir? Ayrıca böyle bir organizasyonda gösterilecek performans, Türkiye futbolunun uluslararası arenadaki saygınlığını ne ölçüde artırır? Sizce Sarı Kırmızılılar, bu zorlu mücadeleden başarıyla çıkarak hem tarih yazabilir hem de gelecek nesillere ilham verebilir mi? Görüşlerinizi paylaşarak bu heyecan verici sürecin parçası olun ve sesinizi duyurun. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.